Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adopt Me oynuyoruz. Arkadaşlar üstümü değiştirdim. Tabii ki de üstünü değiştirme şeyi var. Arkadaşlar uzun zamandır çekmiyorum. Neden? Çünkü çok işlerim vardı. Yani şu gecede çekebiliriz. O ses neydi acaba? O ses neydi? Hmm, zil sesini tamamen azaltalım. Şimdi e, ben bebek oldum arkadaşlar. Küçüklüğümü görüyorsunuz. Yanlarımda yut kaf yu, yu, noob kafası var. Noob. Noob'lar ne yapıyorsunuz? Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar yani bu kadar iyi üst bulamadım bundan daha iyi. Kuyruk, şeytan hem de siyah kuyruk. Arkadaşlar bu bölümümüzde pet dileyeceğiz. Yeni başladım tabii ki de Adopt Me'ye. Şu, şu var sadece bende. Bunu da ne yapayım ben yani? Oho, ne zaman doğacak? Oo. Hem de çok çok. Heh. Pet dilenelim şundan şimdi. Um, pet pet. Hadi yaz. Yazma şeyi çok kötü. Ne yazıyorlar bunlar? Bunlar vallahi küfür ediyor. Biz kapatak. Dıtlamasınlar onlar şimdi ya. Dıtlarlarsa dıtlarız. Pet. Pet. Please. Please. Pet please. Pet. Mama. Pet. Biz bir büyüyek ya. Şuna bastım ben. Şunu getir buraya. Şimdi dress up. Um, ah, anne olalım. Tamam. Şimdi oldu. Oh. Kapat. Tamam.
Pet pet. Pet please. Pet pet. Pet please. Yok git. Benim internet mi sorunum var? Yok. Arkadaşlar bu videom çok olmayacak. Yukarıda baktığınız gibi şarjım dokuz. Ondan çok uzun sürmeyecek bu videomuz. Hadi yürüyelim. Na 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 na. Baksana şu üstü seçmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel üst. Zaten noob'ları ben seviyorum. Noob olmayı da seviyorum. Arkadaşlar bir tane görev verdi oyun bana ve şu kurabiyelerden verdi. yüz otuz sekiz kurabiyene bir tane hediye açalım. Hediyeler nerede? Hediye, hediye açak. Neredesin hediye? Ee, hediye neredesin hediye? Neredesin hediye? Ee, ne oldu kızım? Aha. Ben, ben de bir şey yok ki. Pet mi vereceksin? Verirse çok mutlu olurum. Aa, pet dileneceğim ha. Pet. Pet hayır. Bu kız ya. Ben buna niye aşık gibi davranıyorum ki ya? He, pet nasıl dilenmek zor. Pet dilenmek zor. Ama bu, bu kızlar işte Türk. Küfür söylüyorlar. Pet. P L S S S S S S. Mi ben. Aha. Ne olur bana pet verin ya. Bir tane. Hadi ver. Ne olur. Vermeyecek. Yüzde yüz eminim. Yüzde yüz eminim. Ya oho ben gidiyorum valla. Hiç pet dilenmek zor. Pet dilenmek. Gelme yanımdan. Küstüm ben herkese ya. Ne ev ev ya. Eve mi ışınlanayım illa? Gerçekten eve mi ışınlanayım? Eve ışınlanmayı bilmiyorum ki. Hiç Adopt Me oynamıyordum ben ha. Arkadaşlar. Tamam. Gel lan. He.
Nerede onun partisi? Tamam, gidiyoruz partiye. Geliyorum. Geldim. Bura mı parti? Tamam, girelim partiye. Bakalım parti nasıl? Oo, eve bak. Nasıl ev? Limonata on dolarım. Vermem. Vermem. Ne? Parti. Pet please diyeceğim ya. Pet please. Pet please. Para. Dur para vereyim şuna ya. Para deyip duruyor ya. Teşekkür dedi. Tank. Yazılmadı ki. Pet please. Pet please. Limonatayı alırım her zaman. İçerim, bitiririm. Hayır. Pet. Mulan ne? Ya oho, ben gidiyorum ya. Küfür ediyorlar iki saattir ya. Bu ne ya? Gidiyorum ya. Terk ediyorum evi ya. Hmm, parti kötüydü. Kimin partisi? Tamam. Bunlar küfür etmez inşallah. İnşallah. Bu mu yine? Bu ev mi? Yok değil o. Kaç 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 bu evden kaç. İki tane limonata aldık diye küfür çıktı ya. Bu ne ya? Yemin ederim ya. Adopt Me'de şu şaş, şaş, şaşmalık var. Arkadaşlar neyse birbirlerimiz evine giriyoruz yani. Böyle saçmalık olur mu? Saçmalık işte var. Hmm, bebek mi bu? Gel benim kucağıma gel. Dur bakayım şuraya bir şey yazak. Pet please. Pet please. Gel diyor. Dur diye dur. Pet. Ver. No.
Olur. Tamam, pet. Ne olur pet verin ya. Gerçekten petim yok. Kötü mü? Bilmiyorum yani. Hiç güzel mi? Kat, pek, kat. Oo, ilk kez arkadaşlar. İlk kez veriyor ya. Veriyor. Oh, pet dilem. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Pet. Pet. P L S S S. No. Olur. Ne olur. Pet. Pet. Of. Vereceğim mi? Sıkıldım. Vereceksen ver artık. Bir şeyim yok abiciğim. Yok. Bir şey yim yok. Yok. Ne ya? Ne vereceksin? Hiçbir şey. Allah'ım ya Rabbim ya. Hiçbir şey vermiyorlar. Vereceğim mi? Vereceksen ver yani. Yok, vermiyorlar. You can pet ok. Yes. Cut. Pet. P L S S S. No. Hadi ya. Ya bunu vermiyorsun işte, ver. Gıcıklar. Gıcık. Ver artık. Acıyor ya, acıyor. Petini acıyor. Lan iyilikten anlamazsınız demek. Çıkıyorum gidiyorum. Ne? Ne vereceksiniz?
Bir şeyim yok. Veremiyorum zaten. Arkadaşlar ne diyor? Ne diyor? Ya ne vereceksiniz? Bunu mu vereceğim? Evet de o zaman. Demiyorlar. Ben gidiyorum bu evden ya. Bu ne ya? Bu nasıl ev? İki saattir memnun değilim. Hiç de değilim. Bu nasıl ev ya? Bu nasıl parti? Değil mi arkadaşlar? Partinin yani. Ne söyleyeyim ki? Ama arkadaşlar bu üst de ne güzel ha. Çok beğendim. Zaten iki yüz otuz yedi dolarım var ya. Hem de diyor ki money ver. Limonata aldım diye hiçbir şey vermedi. Oh oh. Bu nasıl terbiyesizlik. Arkadaşlar son bir deneyimimi yapacağım. Ama parti yaparlarsa. on dört dakika sonra zaten bitireceğim. Şu hediye yerlerini bulana kadar videoyu bitirmeyeceğim. Hediye yerleri nerede? Oh, neredesin ya? Seni de bulamazsın hediye artık. Ne diyeyim ben? Pet pet dur, pet dileniyor. Pet. P L S S S S. Please pet please. Pet me. Kerem geldi mi? Anne bitti gel. Ya çocuk tuvaletini yapıyor gelmiş. Anne bitti gel diyor ya. Pet. P L S S S. Trade. Red. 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 Ne? Abi vermem ya. Ne?
Ne dedi ki o ya? Abi vermem bir şey bir şey bir şey. Ne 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 ne? Abi ve, veremem yadigar. O ne? Ya arkadaşlar, şu hediyeleri bulabilirsem bulamıyorum. İkinci videomda da tekrar gelecek. üç like gelirse <sighs> pet dilenmek ne zormuş arkadaşlar. Mood Simülatör'de kolay. Vallahi. Ama Adopt Me'de hiç kolay değil. Pet almak, pet bulmak. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like, abone atmayı unutmayın. Son bir kez yap.